Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözmeye çalışacağız beraber. Tabii ki bunu normal yollarla değil, yaşayarak, canlandırarak çözmeye çalışacağız. İlk olarak bir tane sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Bir otoparkta yirmi bir tane araç vardır. Araçlardan yedi tanesi otoparktan ayrıldı. on tane araç ise otoparka geldi. Otoparkta kaç araç vardır? Önemli olan soruyu anlamak çocuklar. Anlamazsak soruyu bir kere daha, hatta bir kere daha okuyabiliriz. Soruyu şöyle anlatalım. Bir otopark var. Otoparkın içinde yirmi bir tane araç var. Bu araçlardan yedi tanesi otoparktan ayrılıyor. on tane araç ise otoparka giriş yapıyor. Son durumda otoparkta kaç araç vardır diyor. Hemen sorumuzu canlandıralım. Evet çocuklar, otoparkımız karşınızda. Sayalım otoparkımızda kaç tane araç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Niye yirmi bir araç? Çünkü sorumuzda yirmi bir tane araç olduğunu söylüyordu. Şimdi bu araçlardan kaç tanesi ayrılacak? yedi tanesi ayrılacak buradan. Ayrılmak ne demek? Gidecek, yani azalacak. Şimdi yedi tane aracımızı ayırıyorum. Gitsin yani. iki, dört, altı ve yedi tane aracımız gitti. yedi tane aracımızı ayırdık. Şimdi bu halloldu. Ama sorumuz bitti mi? Bitmedi. yedi araç ayrıldı. Sonra yedi araç yerine gitti ama ne oldu? on tane yeni araç otoparka geldi. Şimdi on tane araç getirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane yeni araç geldi. yedisi gitti, dikkat edin. on tanesi geri geldi. Şimdi yirmi bir taneydi. yedisini yolladık. onunu yeni getirdik. Son durumu bir sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane araç son durumda otoparkımızda var sevgili çocuklar. Şimdi ilk olarak ne yaptık? yirmi bir taneden yedi tanesini yolladık. Yani çıkarma işlemi yaptık. yirmi birden yediyi çıkardığımız zaman on dört kalır çocuklar. İlk durumda on dört tane aracımız kalmıştı. Şöyle.
yedi tanesi gittiğinde on dörttü. Sonra on tane araç geldi ve araç sayımız kaça çıktı sevgili çocuklar? yirmi dörde çıktı. Gidenleri çıkarıyoruz, yeni gelenleri topluyoruz ve sonuçta kaç tane arabamız oldu? yirmi dört tane oldu. Şimdi sevgili çocuklar, bunları işlemle gösterelim. Bizim elimizde biliyorsunuz her zaman araba olmayacak. Sadece işlem yapmamız da gerekebilecek. Şimdi ilk olarak yirmi bir tane arabamız var. Kaç tanesi gidiyor? yedi. Gitmek demek ne demekti? Azalması demek. Demek ki yirmi birden yediyi çıkarıyoruz. birden yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyoruz. on birden yedi çıktı. dört. biri aynen indiriyoruz. İlk durumda kaç araç kaldı otoparkta? on dört. Ama bitti mi? Bitmedi. Çünkü otoparka yeni araçlar gelecek. Şu anda kaç araç var? on dört aracımız var. Kaç tane yeni araç geldi? on tane yeni araç geldi. Topluyoruz. Geldiği için çoğalıyor, artıyor. O yüzden toplamamız gerekir. dört, sıfır daha dört, bir, bir daha iki. Evet sevgili çocuklar, son durumda otoparkta kaç tane aracımız varmış? yirmi dört tane araç vardır. Şimdi diğer sorumuzu okuyalım çocuklar. Bir tabakta on iki tane ceviz vardır. Cevizlerden birkaç tanesi yenilince geriye yedi tane ceviz kalmıştır. Buna göre kaç ceviz yenilmiştir? Tabakta en başta kaç ceviz var? on iki. Daha sonra kaç ceviz görünüyor tabakta? yedi. Demek ki ne olmuş ceviz sayısı? Azalmış. Ama kaç tane azaldığını bilmiyoruz. Bunu bize soruyor. Hemen gerçekleştirelim olayımızı. Bir tabak ve içinde on iki tane cevizimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tabağımızın içinde sorumuzu aynen yapıyorum şu anda. on iki tane ceviz var. Şimdi cevizlerden birazı yenilecek. Kaç tane ceviz kalacak? yedi ceviz kalacak. Ama kaç tane yediğimizi bilmiyoruz. O zaman biz burada yedi ceviz bırakalım. Diğerlerini bir ayıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesi kalmış. Belli bir miktarı demek ki ne olmuş çocuklar? Yenilmiş. Bize bu elimin altında kaç tane olduğunu soruyor. Yani kaç tane yediğimizi soruyor. Şimdi on iki taneydi, yedi kaldı. Demek ki azaldı. Belli bir miktar düştü. Azalmak demek matematikte ne yapmak demek sevgili çocuklar? Çıkarma işlemi yapmak demek. on ikiden yediyi çıkarırsak, çıkarın hemen. Evet, tam beş tane ceviz eksilmiş demek. Bakalım doğru mu?
bir, iki, üç, dört, beş ceviz azalmış demek çocuklar. Demek ki beş ceviz yenilmiştir. Bakın bu yenilenler, bunlar tabakta kalanlar. Yenilenlerle tabakta kalanları birleştirirsek en baştaki olur. En başta kaç taneydi? on iki taneydi. Ayırdığım zaman bakın yedi tane tabakta kalan, beş tane yenilen. Yenileni bulabilmek için tümünden tabakta kalanları çıkarırsak beş ceviz yenildiğini bulmuş oluruz. Hemen işlemini yapalım sevgili çocuklar. Tabağımızda on iki tane cevizimiz var. Bu. yedi tane ceviz kalmış. Şimdi belli bir miktarı yenilmiş bunun. Kaç ceviz kalmış bize? yedi ceviz kalmış. Şimdi kaç ceviz yendiğini bulabilmemiz için de bizim buradakini bulabilmemiz için on ikiden yediyi çıkarmamız gerekir. ikiden yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. on ikiden yedi çıktı beş. Komşumuzda sıfır kaldığı için bu sıfır aşağı inebilir ama yazmaya hiç gerek yok. Demek ki kaç ceviz yenmiştir çocuklar? beş ceviz yenilmiştir. Diğer sorumuza geçiyoruz sevgili çocuklar. Pınar'ın yirmi dokuz tane bambu çubuğu vardır. on üç tanesini Faruk'a, on iki tanesini Deniz'e verdi. Geriye kaç bambu çubuğu kaldı? Pınar'ın kaç bambu çu-, bambu çubuğu varmış çocuklar? yirmi dokuz. Paylaşımcı bir arkadaşımız herhalde kendisi. Arkadaşlarına da veriyor. Faruk'a on üç tane veriyor. Deniz'e on iki tane veriyor. Bakalım kendisine ne kadar kalıyor gösterelim. Evet, bambu çubuklarını getirdik sevgili çocuklar. Pınar'ın yirmi dokuz tane bambu çubuğu burada hazır. Tam yirmi dokuz tane var burada çocuklar. Ben saydım. Size sayarak vakit kaybettirmeyelim. Bunlar Pınar'ın çubukları. Şimdi çubuklarını arkadaşlarına verecek. Önce kaç tane veriyor? on üç tanesini Faruk'a. Alalım on üç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tanesini Faruk'a veriyor. Bitmedi. Daha verecek. Daha paylaşmak istiyor. on iki tanesini de Deniz'e verecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tanesini de Deniz'e verdi. Kendisine acaba kaç bambu çubuğu kaldı? Sayalım mı? bir, iki, üç, dört tane bambu çubuğu kaldı sevgili çocuklar. Bakın şekillerle de cisimlerle de size bunu göstermiş olduk. yirmi dokuz taneydi. on üçünü verdi. Azaldı.
on iki daha verdi. Daha da azaldı ve son olarak kendine kaç tane kaldı çocuklar? dört tane kaldı. Şimdi azaldı dediğimiz zaman ne işlemi yapıyoruz matematikte? Çıkarma. Bakalım yapalım. İlk başta kaç bambu çubuğumuz vardı? yirmi dokuz tane. İlk olarak ilk arkadaşımıza verelim. on üç tane Faruk'a veriyoruz. Çıkaralım. Verdiğimiz için azalıyor. dokuzdan üç çıktı. altı. ikiden bir çıktı. bir. Şimdi Faruk'a verdiği zaman kaç tane var şu an elinde? on altı tane kaldı. Bakın on altı tane şu anda hala elinde var. Ama bu arkadaşımız biraz daha vermek istiyor. Kaç tanesini Deniz'e veriyor? on iki. on iki daha, tane daha azaltmamız gerekiyor. O yüzden on ikiyi de çıkarıyoruz. altıdan iki çıktı. dört, birden bir çıktı. sıfır. Yani elinde kaç tane bambu çubuğu kaldı sevgili çocuklar? dört tane bambu çubuğu kaldı. Diğer sorumuz sevgili çocuklar. Ali kırk T L'lik bir pantolon almak istiyor. Fakat parası on dört T L eksik geliyor. Ne demek eksik geliyor? Yani parası yetmiyor sevgili çocuklar. Beğendiği pantolon kırk lira ama Ali'nin on dört lirası daha olması gerekir. Yani parası daha az demek ki. Buna göre Ali'nin kaç T L'si vardır? Şimdi kırk T L'mizi hemen gösterelim sevgili çocuklar. Şimdi burada kırk lira var. yirmi, otuz ve burada da on lira var. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. yirmi lira, otuz lira, on daha kırk lira. Şimdi bu pantolonun parası. Yani olması gereken para. Ama Ali'nin parası az. Ne kadar eksik? on dört eksik. Bir çıkaralım bakalım on dördü sevgili çocuklar. Bakın on hazır var burada. onu çıkarıyorum. dört de buradan çıkaralım. bir, iki, üç, dört. on dört lirasını çıkarıyorum. Çünkü bu kadarı yetmiyor. Yok Ali'de bu. Cebindeki paralara bakıyoruz. Demek ki cebinde bu kadar para var. Bu kadarı eksik. Bakalım Ali'nin cebinde ne kadar para varmış. Bu ne kadar? Şöyle yan çevirelim. yirmi lira, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı lira. Demek ki Ali'nin cebinde yirmi altı lirası varmış. on dört lirası ise eksikmiş. Şimdi normal işlemle yapmak isteseydik kırk liralık bir pantolon Var. on dört lirası eksik. Eksik denince ne yapıyoruz zaten matematikte? Çıkarmanın ifadesi eksik biliyorsunuz zaten. on dört lirası eksikmiş. Bakalım ne oluyormuş on dört lira eksik olunca. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan bir onlu kalıyoruz. Burada üç kalıyor. ondan dört çıktı altı. üçten bir çıktı iki. Demek ki Ali'nin cebinde sevgili çocuklar yirmi altı lirası varmış. Diğer sorumuz sevgili çocuklar. yirmi beş kilometre yolun önce on bir kilometresini sonra altı kilometresini gittik. Geriye kaç kilometre yolumuz kaldı? Gitmeleri gereken yol yirmi beş. Bir miktar gidiyorlar, bir miktar daha gidiyorlar. Ne kadar yol kaldığını soruyor bize. Yani yolunu azalarak azalarak gidecek ve belli bir miktar kalacak. Hemen gösterelim. Evet çocuklar, yirmi beş kilometrelik yolu ben bu şekilde gösterdim. Her biri bir kilometreyi temsil etsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Yani biz buradayız. Buradan yola çıkacağız. yirmi beş kilometrelik bir yolu gitmemiz gerekiyor. Şimdi ilk olarak ne kadarını gidiyoruz? on bir soruda söylüyordu. on birini gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birini gittik sevgili çocuklar. Biraz azaldı. Şimdi biz neredeyiz? Buradayız. Şimdi on birini gittik, bitti mi? Hayır. Ne kadar daha gitmemiz gerekiyor? altı daha gideceğiz. Şimdi altı daha gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi de sevgili çocuklar buradayız. on bir gittik, altı gittik. Burası da bizim kalan yolumuz. Sayalım sevgili çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki kaç kilometre yolumuz kalmış sevgili çocuklar? sekiz kilometre. Bakın yirmi beş kilometremiz vardı. İlk olarak ne kadarını gittik? on bir. Gittiğimiz için azalması gerekiyor. Yani çıkarma işlemi yapmamız lazım. yirmi beşten on bir çıktı. beşten bir çıktı dört. ikiden bir çıktı bir. Kaç kaldı en başta? on dört. Hala gidiyoruz. Azaltmaya devam edeceğiz. Kaç daha gideceğiz sevgili çocuklar? altı. on dörtten de altıyı çıkaralım. dörtten altı çıkmaz. Burada sıfır kaldı komşumuzda. on dörtten altı çıktı. Son durumda gitmemiz gereken sekiz kilometre, yani şekilde gösterdiğimiz yer kaldı sevgili çocuklar.